Hepimiz bir yandan da kaygıyı hatırladık. Yani bir ölümü hatırladık, bir çareliğimizi hatırladık, güçsüzlüğümüzü hatırladık, doğayı unuttuğumuzu, onun yıkıcı gücünü unuttuğumuzu, ona hep tahakküm edebileceğimizi sandığımızı gördük. Ama bir yandan da hepimiz korkuyoruz. Kimisi gece boynunda düdükle uyuyor. Kimi yatağının yanında her dakika işte bisküvi veya bir şey olursa bir su, bir şişe su, power bank falan tutuyor.
Evet.
Kimisi de benim gibi bunları reddederek, hayır ya ben niye öyle bir şey yapayım ki modunda <laughs> takılıyor. Korkuyla ilgili ne söylersiniz? Yani aslında korkudur bizi bugünlere getiren dersiniz siz hep. Ve bu kez gerçekten bayağı ölümün korkusunu hatırladık. Yani o binlerce yıl önce yaşayan atalarımızın bize miras bıraktığı korkuyu hatırladık.
Şehirli insan olmanın, modern insan olmanın belki de en ikircikli tarafı, yani doğadan kopuk yaşamanın ve nesiller boyunca böyle yaşamaya devam etmenin en önemli sonuçlarından bir tanesi tabiattaki doğal çevrimlere yabancılaşmadır. Ve bunun en ağır bedelini de biz ölüme yabancılaşarak ödüyoruz. Şimdi günümüz dünyasında mesela çocuklarımız neredeyse hiçbir hayvanın böyle öldüğünü görmüyorlar ama et yiyorlar mesela. Etle besleniyorlar. Fakat bunun için bir hayvanın ölmesi gerektiği bilinci onlarda özel olarak işte Kurban Bayramı, mezbaha ziyareti falan olmazsa onların gündemlerine girmiyor. Ölümü onlardan gizliyoruz. Bizden de gizlediler. Sevdiğimiz insanların ölümlerini önce bize hatta gitti, uçtu, gelmeyecek falan diye anlattılar belki. Bize zarar vereceğini düşündüler. Biz de öyle düşünüyoruz. Çocuklarımıza ölüm düşüncesinin zarar vereceğini. Mesela ölümü aynen televizyonda gaddarca işlenen bir cinayet sahnesini izlettirmekten imtina ettiğimiz gibi sakınıyoruz çocuklarımızı. Yani fakat ölümün doğal bir şey olduğu, gaddarlığın doğal olmadığı, evet bu doğru. Ama ölümün doğal bir şey olduğunu unutuyoruz. Hepimizin başına kesinlikle gelecek tek bir şey varsa onun da ölüm olduğunu biliyoruz. Net bu, çok net. Ve bazen bu cümlenin çok yavaş yavaş ve uzun sürede söylenmesi gerekiyor. Bu kadar net olmasına rağmen en az hatırladığımız şey bu gerçek oluyor. Her an ölebileceğimizi ama bir gün muhakkak öleceğimizi biliyoruz. Buna rağmen bu gerçeği hayatımızın dışına itmek için elimizden geleni yapıyoruz. Sebebini de insanın fabrika ayarlarını okuyanlar çok iyi biliyorlar. Biz bu modern yaşamı Doğada bizi korkutan, bizi belirsizliğe düşüren her şeyi gündemimizin dışında bırakmak için kurduk. Açlığı gündemimizin dışında bırakmak için çılgın gıda endüstrisini kurduk. Yalnızlığı ortadan kaldırmak için efendim işte teknolojiyi bulduk vesaire. İşte güvenlikli olalım diye şehirleri, apartmanları, siteleri, o işte korunaklı yaşam alanlarını icat ettik vesaire vesaire. Ölümü de kapı dışarı ettiğimizi zannediyoruz. Bu tehlikeleri kapının dışına koyunca ya da kapının dışına koyduğumuzu zannedince. Fakat sonra bir şey oluyor, biri ölüyor, bir felaket oluyor. Diyoruz ki aa olmadı, gene ölüyoruz biz. Neden bunlar oluyor? Ve bu bizim için özellikle beklenmeyen anlarda en büyük şoklardan bir tanesi oluyor açıkçası.
Bütün bu anti-aging endüstrisini, yaşlılığa meydan okuyan, hatta onu yok etmeyi hedefleyen tüm endüstrileri düşünürsek onların ölüme karşı nasıl bir pazar oluşturduğunu ve ne kadar çok alıcısı olduğunu hatırlarsak zaten
Bir de kapitalist bir tarafı var yani, işin karlı bir tarafı da var. Mesela sadece bu da değil Simgeciğim.
çok hem de.
Öleceğini unutursan her şeye sahip olmak istersin. Bak, kapitalist sistemin bize ölümü unutturması boşuna değildir. Ölümü unutan bir insan bir kere şimdi ölüm, yani ölüm aslında saatlerce konuşmamız gereken bir şey. Öyle bir enteresan bir durum ki öleceğini bilen tek canlı insan, bu bilgi ne işimize yarıyor peki bizim? Yani biz bunu niye biliyoruz ve bilmek bize nasıl bir fark getiriyor? Yani bu konu o kadar temel öneme sahip ki hayattaki her şeye, bundan daha önemli hiçbir şey yok. Şundan söylüyorum. Bir an hiç ölmeyeceğinizi düşünün. Yani hiç ölüm olmadığını bir dakika kadar düşünürseniz, şu soruyu da sorarsanız hiç ölmeyecek olsam ne yapardım? El cevap hiçbir şey yapmazdık. Hiçbir şey. Bütün bunları öleceğimiz için yapıyoruz. Öleceğimiz için yemek yiyoruz. Öleceğimiz için evlenip çocuk yapıyoruz. Öleceğimiz için eserler yazıyoruz. Öleceğimiz için koşturuyoruz. Öleceğimiz için mal biriktirmeye çalışıyoruz. Çoluğa çocuğa kalsın falan filan. Yani bunların hepsi nefes almak bile ölmemek için olduğundan dolayı ölüm olmasaydı nefes bile almazdık. Taş gibi kalırdık. Dolayısıyla insanı bir şey yapar halde tutan konu aslında ölüm. Yani buranın ölümlü olması. Fakat bunu unuttuğunuzda zeminsiz kalıyorsunuz aslında. Yaptığınız şeyi niye yaptığınızı unutuyorsunuz çoğu zaman. Mesela para kazanıyoruz. Neden para kazanıyoruz? Para kazanmak için. Harika değil mi? Çünkü parayla her şeyi alabiliyoruz. Ama ölümsüzlüğü alamayacağımızı unutuyoruz. Sağlığı alamayacağımızı unutuyoruz. Rahatlığı, mesut olma halini, mutlu olma halini satın alamayacağımızı biliyoruz. Bilmemize rağmen umursamıyoruz. Bunların hepsini unutuyoruz. Ölüm farkındalığı ortadan gittiği zaman Bir şeylere sahip olabileceğimiz yanılgısı oluşuyor. Şimdi ölüm öyle bir şey ki çırılçıplak gidiyorsun buradan. Hiçbir şey. Kefen dahi yok yani. Yok yani. Kefen bir seninle mezara kadar iniyor o kadar. Bir de onun dışında hiçbir maddi nesneyi de yanına koyamıyorsun. İstersen firavun ol. Yanına koyuyorsun da işte cesedinle beraber çürüyüp gidiyor senelerce. Hem de önce senin cesedin çürüyor, en sonunda onlar çürüyor. Bir de tuhaf bir kısmı da var. Bedenin de onlara çok eşlik edemiyor. Ben burada şeyi hatırlatmayı çok seviyorum kendime. Sahip kelimesi bizim dilimizde kullandığımız, aslında biz malik anlamında kullanıyoruz ama sahip kelimesi Arapça kökende sahabeyle aynı kökten gelir. Arkadaş demektir. Belli bir süre bizim ona eşlik ettiğimiz şeydir. Sahip olduğumuz şey. Bizim değildir yani. Bırakıp gideceğizdir onu. Dolayısıyla mesela dünyaya böyle baktığınızda diyelim ki teorik bir insan düşünelim. Bunu süper içselleştirmiş, tamam mı? Instagram'da geziyor ve bir anda hepimiz arada sırada olduğu gibi o kemeri ya da o patates soyma makinesini bir anda satın almak istiyor. Tamam, bir anda böyle çünkü onun için dizayn edilmiş şey oralar. Bir anda tam düğmeye basacak. Diyor ki ben zaten öleceğim, ihtiyacım var mı bir bakayım. Şu andaki nefesimi daha faydalı bir şeye, şu andaki paramı daha faydalı bir şeye yatırabilirim diyor ve yüksek farkındalıkla daha işine yarar bir şeyler yapmak üzere yoluna devam ediyor. Bugünkü sistem bunu sevmez. Bugünkü sistem bununla çalışmaz. İşler kesatlaşır, para döngüsü çalışmaz. O nedenle bizim ölümü unutmamız lazım.
Bugünkü sistem aslında bize ölümlülüğümüzü ya 3 günlük dünya bağlamında hatırlatıyor.
Tabii.
Yani aklında kalacağına dolabında kalsın, aklında kalacağına midende kalsın.
Yani ölmeden önce coşalım.
E canım herkesin var, senin olmasın mı falan, yine bizi ölümlü olduğumuzu hatırlatıyor ama hani başka bir ters köşe yapıyor aslında.
İşte bak, bilinç öyle bir şey ki, bilinç aslında bu dünyada yaşamak için bir altın anahtar. Bir insan bunu duyduğunda, kendisine bu tip sloganlar ulaştığında, böyle bir yaşam görüşüyle karşılaştığında, bilinciyle derlenip toplanıp şunu bir düşünse ya, bu dedikleri gibi yaşasam 5-10 sene sonra bana ne olur? Bu dedikleri gibi herkes yaşasa bu dünyaya ne olur? Bunu bir düşünse, bilinç devreye girdiğinde bizim yaptığımız seçimler bize çok uygun hale geliyor, bize çok faydalı hale geliyor. Ama otomatik pilotta yaptığımız seçimler hep çevresel saiklerle gerçekleştiği için ve bu çevresel saikler bugün hep para kazanma amacıyla etrafımızda organize edildiği için bizi devamlı şuursuzca tüketen varlıklara dönüştürüyor. İşte o yüzden çok hızlı olmamız gerekiyor. Belli beğenilere ve ritmik davranışlara sahip olmamız gerekiyor ki tahmin edilebilir olalım. Hemen arka arkaya gelen reklamlara, uyaranlara, içeriklere like atıp bilmem ne yapıp paylaşıp patata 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 devam edelim ve mümkünse sabah uyandığımızda da ilk iş cep telefonumuzu açalım. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Yani bundan iyi tüketici bulunmaz. Ama durup düşünüp de ya bir dakika ben neyim, ne istiyorum, geldik gidiyoruz, buradaki tek görevim benim yiyip içmek mi acaba diye sormaya başlayan adam problemlidir. Yani o bu sisteme uyumlu değildir. O yüzden sistem öbür tarafa dönüştürmeye çalışır.